Gece Gündüz'de birlikteyiz. Sevgili seyircilerimiz, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Dünya daha iyi bir yer olsun diye kadının verdiği hak mücadelesi için anlamı çok büyük bugünün ve ne yazık ki bugün dünyada savaş, kayıplar ve gözyaşı var. O yüzden 8 Mart'ta Ukrayna'daki kadınlar için de atıyor kalplerimiz ve kimi göç yollarında, kimi ülkesinde mücadele vermeye devam ediyor. Bir an önce geride bıraktıkları ailelerine, yuvalarına, barışa kavuşmaları dileğiyle başlıyoruz biz de gece gündüze. Malum Ukrayna Savaşı'nın yarattığı etki hayatın her alanında dalga dalga yayılmaya devam ediyor. Kültür sanat alanında da tepkileri sizler için hazırlıyoruz ve aktarıyoruz. Ki tarih boyunca savaşların sanata yansımaları yadsınamadı ve Dadaizm'den savaşın resmedildiği başyapıtlara, edebi eserlerden postmodernizme kadar savaşın sanata etkisine dair biz de notlarımızı toparladık ve kısacık bir dosya olarak sunuyoruz şimdi sizlere.
Savaş tarih boyunca yeni sanatçılar ve sanat akımlarının doğmasına neden oldu. 1900'lü yıllar Birinci Dünya Savaşı'nı destekleyen ve savaşı bir propaganda aracı olarak gören sanatçıları bir araya getirdi. Öte yandan savaşın tahribatını öngören kimi sanatçılar da birçok konuda sanatın kullanılarak toplumun uyandırılması gerektiğini düşünerek Dadaizm akımını başlattı. Almanya, Romanya, Fransa ve İsviçre'den Jacques Magnifico, Marcel Janco, Amy Higgins, Tristan Tzara, John Heartfield gibi sanatçılar geleneksel olanı reddederek deneysel olanı öne çıkardı. Türk resim sanatında Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında İbrahim Çallı, Namık İsmail ve Sami Yetik gibi birçok sanatçı savaş konulu resimler yaptı.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında Adolf Hitler, resim sanatında realizm akımını zorunlu kıldı. Böylece realizm, temsili ve doğrudan olması sebebiyle insanlar üzerinde kolaylıkla etki oluşturdu. Avrupa'dan Amerika'ya kaçan sanatçılar, Batı'nın özgürlükçü sanat akımlarını kendi savaş deneyimleriyle bir araya getirdi. Picasso, Henry Moore, George Grosz gibi farklı akımları kullanan sanatçılar, temelde savaşı konu eden birçok eser üretti. Ekonomik anlamda düşüş yaşayan Amerika'da savaş konusu edebiyat alanında popülerlik kazandı. Amerikalı gazeteci ve yazar Ernest Hemingway, Silahlara Veda ve Çanlar Kimin İçin Çalıyor gibi kitaplarıyla savaşın derinliklerine daldı. İkinci Dünya Savaşı'nın bir sonucu olan postmodernizm akımı da dünyada birçok yazarı etkiledi. Hayvan Çiftliği, 1984, Sineklerin Tanrısı, Gazap Üzümleri, Otomatik Portakal gibi yüzlerce eser İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar ilgiyle okundu.
8 Mart'ta sinemada kadının yerine dair de belki şöyle bir not düşebiliriz. Evet, sinemada kadının var olma mücadelesi halen devam ediyor. Öyle ki kadın kahramanların savaş filmlerinde başrol oynadığı da var. İşte o yüzden bir de öyle bakalım, o filmlerden bazıları geliyor şimdi ekrana.
Fransa'nın dini ikonu ve savaş kahramanı Jeanne d'Arc, hikayesiyle birçok sinema filmine konu oldu. 1928 yılında Carl Theodor Dreyer tarafından çekilen sessiz film, Jeanne d'Arc'ın Tutkusu sinema tarihinde çığır açtı. Maria Falconetti, ülkesi Fransa adına savaşırken İngilizler tarafından esir alınan ve yargılanan Jeanne d'Arc performansıyla büyük yankı uyandırdı. 1948'de beyaz perdede gösterilen 3 Oscar'lı Jeanne of Arc'ta Ingrid Bergman, Luc Besson'un yönettiği 1999 çıkışlı Jeanne d'Arc The Messenger'da Ukrayna asıllı Milla Jovovich rolü aldı. Kadın savaşçıların başrolde yer aldığı filmler, geçmiş kadar gelecekteki hikayeleri de anlattı. Hollywood'un en ünlü ve en çok kazanan erkeklerinden Tom Cruise'la Yarının Sınırında filminde başrolü paylaşan Emily Blunt, performansını aktörün gölgesinde kalmadan sergiledi.
To me.
You hijacked their power.
Sinema seyircisi, uzaylılara karşı verilen amansız savaşta gücü, dövüş teknikleri ve hassasiyetiyle var olan Komutan Rita Bratsky rolünü oyuncuya çok yakıştırdı.
You're a weapon.
Ridley Scott imzalı 1997 çıkışlı Jane'in Zaferi filminde Demi Moore başroldeydi. Moore'un hayat verdiği Teğmen Jordan O'Neill, Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde eğitim alan tek kadındı.
Ve bugün özel bir projeyle de tamamlayacağız sözü. Sevgili Demet Evgar, Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin İyi Niyet Elçisi seçildi. Bu gelişmeyi paylaşmak üzere bir toplantı düzenlediler ve o toplantı sonrasında Demet Evgar'la sektörde kadın olmayı, savaşın ortasında kadın olmayı ve tabii ki iyi niyet elçisi olarak yapabileceklerini konuştuk. Sizleri bu sohbetle baş başa bırakıyoruz. Yeni günde buluşmak dileğiyle.
Bir 15 saniye beni dinleyebilir misiniz? Ben kadınım. Eşitlik benim hakkım. Ben kadınım. Öldürülmek istemiyorum. Ben kadınım. Gücümün farkındayım. Değişiyorum ve dönüştürüyorum. Teşekkürler.
Tüm dünya adına, insanlık adına bu kadar zor bir dönemden geçerken aslında iyiliğe dair, topyekün iyiliğe dair her eylem biraz daha anlamlı hale geliyor, biraz daha önemli hale geliyor. O yüzden ben Demet öyle sorayım, nasıl hissediyorsun?
Çok mutluyum, çok gururluyum. Bu zamana kadar yaptığım hem özel hayatımda hem de profesyonel hayatta yaptığım seçimlerin, eşitlik için ortaya koyduğum niyetlerin görünür olduğunu görüyorum. Bu işte aslında çok kilit bir yer. Çünkü görünür olmak insana çok iyi geliyor. Kendimi bildim bileli toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili bu mücadelede bir sorumluluk hissettiğim için kendimi şu an daha güçlü hissediyorum. Çünkü işinin ehli insanlarla çok gerçekten şahane bir ekiple bireysel olarak yürüttüğüm şeyleri şimdi daha kalabalıkla yürüteceğimden sorumluluklar paylaşıldıkça insan kendini çok daha özgür hissediyor. Bu anlamda aslında Birleşmiş Milletler'le çok ortak hedefimiz, çatımız kadınların ve kız çocuklarının güçlendirilmesi.
Sinemada, televizyonda kadına dair, kadının rolüne dair ne görüyorsun şu anda?
Elbette ki bir farkındalık var ama yeterli mi? Asla yeterli değil. Şimdi eski tiyatro oyunlarına da baktığında Kadın rolü çalışmak isterdik. İşte Antik Yunan'dan oradan buradan. Ya hep erkek hikayesi. Yani bu çok o kadar eski bir mevzu ki hani. O yüzden de elbette ki birden olmayacak bazı şeyler. Ama dediğim gibi sektörde de elbette bir farkındalık var.
Kim bu? Aşağıdayım Demet.
Yok artık.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.